Şimdi bildiğin fakir misiniz siz?
Defolun gidin ya tepemden. Bundan sonra birlikte takılmayız, olur biter. Benim kimseye ihtiyacım yok, tamam mı?
İstesen de aynı mekanlara gidemeyiz zaten. Paran yok, nasıl geleceksin?
Döverim kızım seni.
Defne, bırak değmez.
Ya tamam kızmayın. Aleyna boş boş konuşuyor zaten bence. Ya gerçekten çok üzüldüm Serkan. Ya ama yine de dünyanın sonu değil. Hem zaten böyle durumu kötü insanlar hayatta daha başarılı oluyormuş. Öyle der babam. Bence sende de o potansiyel var.
Sağ ol Merve.
Merve ne oluyor ya?
Aa! Ee, yani bir şeye ihtiyacınız olursa elimden ne gelirse her şeyi yaparım. Ama sakın çekinmeyin, olur mu?
Gerçekten bir şeye ihtiyacımız yok. İyiyiz Merve. Ama düşünmen yeter. O kadarını bile yapamayanlar var.
Yok merak etme. Ben hep yanınızdayım.
Sağ ol Merve.
Baba, bu kadın bilerek yapıyor. Yani sırf beni küçük düşürmek için seni işe almış resmen.
Yavrum, ben senin küçük düşmene izin vermem. Eğer istersen Selin Hanım geldiğinde söyler işten ayrılırım ben.
Hayır çıkma işten. Zaten sabıkan var diye iş bulamıyorsun. Çalış tamam.
Songül, şimdi o kadın öyle dedi. Sevgili falan. Sen şimdi o çocukla şeysin diye mi gücüne gidiyor çalışman?
Ya yok baba, ne alakası var? Çalış tabii ki. Çalışmak ayıp değil. Saçmaladım ben, boş ver.
Ya Songül, şimdi bu sevgili falan bize göre şeyler değil kızım.
Neler bize göre şeyler değil baba.
Ben istemiyorum sevgili falan.
Ya on iki yıl boyunca ben ne yaşadım sen biliyor muydun? Ben ne yaptım? Hastalandım mı? Öksürdüm mü? Ateşlendim mi? Hiçbirinden haberin yoktu. Şimdi gelmişsin bu işler bize göre değil diyorsun. Kusura bakma da böyle bir şey diyemezsin baba.
Beni eve bırak. Sonra inşaata dönersin.
Tamam Selin Hanım. Buyurun.
Songül, ben yemin ederim bilmiyordum. Ne oldu, niye ağlıyorsun?
Babam ayrılmamızı istiyor Güney. Ya bu işler bize göre değilmiş.
Ben ne yapacağım Meral ya? Bir şey düşündün mü?
Yok, bu ara gündem çok yoğun canısı. Sıra sana gelmedi.
Benim bu kızdan acilen kurtulmam lazım. Vallahi gece rüyalarıma giriyor karabasan gibi ya. Daralıyorum evde.
Anladım da şu an hiç sırası değil. Düşene bir tekme de sen atma. Zaten şu an psikolojisi çok bozuk. Hele beş kuruşsuz kalınca daha fena oldu. Neredeyse kendini yakacaktı manyak.
Nasıl yani?
Ay öyle işte. Ay biraz idare et. Sonuçta Serkan'ın hatırı var. Yoksa o Defne hiç umrunda değil. Ya ne bileyim, pahalı yerlere götürme. Ezilmesin şimdi. Simitçiye götür. Mutlu olur.
Madem sen öyle söylüyorsun, ben de idare etmeye çalışırım birazcık. Bak geliyor. Ne haber Defne?
İyi işte.
Ya takma kafana. Bak ne diyeceğim. Okuldan sonra işin yoksa simitçiye gidelim mi beraber?
Ya dalga mı geçiyorsun sen benimle? Bana layık gördüğün yer orası mı? Ben oraya gider miyim ya? Hiç gider miyim? Terk ediyorum seni.
E ben iyi bir şey söylemeye çalışmıştım.
Aa, olayı buymuş demek ki. E hadi gözün aydın.